Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Sağlığınıza duacıyız. Bugün sabah kahvaltımıza pişi yapacağım. Malzemelerimiz hemen burada. Şöyle sayayım arkadaşlar. <clears throat> Bir adet yumurtamız var. Şöyle rendelenmiş beyaz peynirimiz var. Bir çay bardağı. Bir su bardağı kaşar peynirimiz var. Şöyle yine sütümüz var. Bir su bardağı, çay bardağı. Tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı silme. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle iki üç dal da e, incecik şey doğradım. Maydanoz. Burada iki buçuk su bardağı unumuz var. Malzemelerimizi hemen şöyle katalım. Peynirlerimi rendeledim. Rendenin küçük gözünde. Kaşar peynirimizi de şöyle tamamen boşaltalım. Altta kaldı ama neyse arkadaşlar, onu sonra da çıkartırım. Uğraşmayayım. Hemen şöyle bir adet yumurtamız var. Tuzumuzu da ilave ettik. Kabartma tozumuzu unla beraber şöyle maydanozumuzu da. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Unumuzu ben iki buçuk su bardağı koydum arkadaşlar. Biraz fazla koydum. Ne kadar alırsa artık. Şöyle birazını ilave ettik. Hemen kabartma tozumu da döktüm içine. Unumuzu da şöyle karıştıralım. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi pişilerimiz biliyorsunuz. Bugün de Nazikgil var. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Bu kadar karıştırmam yeterli arkadaşlar. Ben yoğurmacı rahat edemiyorum. Hemen şöyle sıyıralım. Hamurumuz orta sertlikte olacak. Çok yumuşak olmayacak. Yağda kızartacağımız için.
Hamurumuzu güzel şekil alana kadar yoğuralım arkadaşlar. Elimizi tamamen bıraksın. Hamurumuzu şöyle kıvamlı bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp bir on dakika kadar dinlendireceğim. Şöyle elimizle önce bir yuvarlayalım. Hafiften üstüne un serpiştirelim.
Baba. Baba.
Baba değil, anneanne.
Cici.
Düştü mü?
Baba.
Merdane olmadan zor açıyor arkadaşlar. Böyle sert hamurlar bu oklava. Şimdi elimizde yavaştan yavaştan her tarafı aynı büyüklükte açılsın. Kare şekil yapacağım. Hamurumu açtım. Şu kenarlarını da kestim arkadaşlar düzleştirmek için. Hemen şöyle buradan iki parmak genişliğinde şuradan keselim. Kesme aparatlarım Merzifon'da kaldığı için buraya bir tanesini getirmemişim. Orada üç tane vardı. Köyde de yok arkadaşlar. Eğer Aksaray'a gitme şeyimiz olursa imkanımız aklımda alacağım. O yüzden bununla idarelik açıyorum. Kesiyorum. Şöyle fazlasını da alın. Çünkü öbür kenarlarını da aldım. Bunlardan bir tane yumak çıkartacağım. Bunu da dört parmak genişliğinde yapalım şöyle.
Hamurlarımızın kalınlığı böyle. Hemen tavamıza yağımızı koyalım. Kızartmaya başlayalım. Yağımız ısınana kadar hemen şöyle altına biraz un serpiştirip servis tabağımıza alalım. Şöyle yağımızın içine birer birer koyalım. Mayalandırma yok. Çok pratik arkadaşlar. Yoğurun, bir on dakika kadar dinlendirin. Ondan sonra hemen kızartmaya başlayın. Tavamız küçük, yeterli. Bunlar bir kızarsın. Ondan sonra öbürlerine geçelim inşallah. Şöyle bir iki tane daha atayım. Şurada yer açıldı.
Nasıl kabardı?
Hı hı.
Baksana.
Şöyle bu da içi, gerçekten bu hiç yağ çekmiyor bu pişiler. Peynirli. Hem beyaz peynirimiz var hem kaşar peynirimiz içinde. Böyle bir misafirimize geldiğinde arkadaşlar çok pratik yapabileceğimiz bir.
Bunu çevir.
Şunu mu?
Hı hı.
Daha kızarmamış bak, ben sana neyi biliyorum. <laughs> Kızaracağım zaman biraz da şişiyor. Bak maydanoz da ne kadar yakıştı içine. Şuraya biraz daha kızarsın. Hemen alacağım, yeterli. Şunlar gayet güzel oldular. Şöyle pişilerimiz azalmaya başladı arkadaşlar. Bayağısını kızarttık. Daha güzel kabardılar. Yağımız tamamen ısındı. Hemen şu kızaranları alalım. Pişilerimiz şöyle pişti arkadaşlar. Servis tavamıza aldık. Bir tanesini hemen şöyle göstereyim.
Hiç yağ çekmiyor, yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımıza alın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun.
Hoşça kalın.